Şimdi örneğimiz bu şekilde. Graf üzerindeki tüm kenar uzunluklarını bir kenara yazalım. Öncelikle A'dan başlayalım. A, B arası üç. A, D arası beş. A, E arası on bir. B'ye geçelim. B, C arası altı. B, D arası bir. Şurası. C'yi yazalım. C, E arası. İlk önce D'yi yazalım. Daha kolay olacak. D, C arası dört. C, E arası bir. Bir de D, E arası altı. Bütün hepsini yazmış olduk. Şimdi bütün düğümlere sonsuz değerini atıyoruz. Şimdi A'yı başlangıç düğümü olarak alacağız. A'yı sıfır olarak atacağız. Ee, şimdi bu yazdığımız kenarları teker teker gezeceğiz. A B arası üçtü. üç artı sıfırdan üç artı sıfırdan üç. üç sonsuzdan küçük olduğu için güncellememiz gerek. Yani sonsuz yerine üç yazacağız. Ee, bunu sildik. A D arası beş. A ile D arası beş. sıfır artı beşten beş. Yine B'ye uyguladığımız işlemi burada da yapacağız. beş yazdık. Bunu da sildik. A E arası on bir. sıfır artı on birden burası da on bir olacak. B C arası altı. üç artı altı, altıdan dokuz. Sonsuz değerini güncelleyeceğiz. dokuz. B D arası bir. B ile D arası bir. üç artı birden dört. dört de beşten küçük olduğu için güncellememiz gerek. Bunlar. D C arası dört. D C arası dört. dört artı dörtten sekiz. sekiz dokuzdan küçük olduğu için güncellememiz gerek. C E arası bir. C ile E arası bir. Şimdi sekiz, bir daha dokuz. dokuz on birden küçük olduğu için güncellememiz gerek. dokuz. D E arası altı. dört, altı daha on eder. on da dokuzdan büyük olduğu için güncellememize gerek yok. Bu şekilde graf üzerindeki tüm düğümler arası en kısa yolu bulmuş olduk. Şimdi bir de eksi değer taşıyan graflar üzerinde inceleyelim. Görüldüğü gibi şuralarda D C arası ve B E arası eksi değerler var. Ee, şimdi az önce yaptığımız gibi kenarları hızlıca yazalım.
A B arası iki, A C arası bir, B yazalım. B F arası beş, B E arası eksi iki, C D arası eksi bir, C F arası iki, bir de D E arası D F arası beş. Bakayım, kontrol edelim. Yazmış mıyız bütün? bir, iki, dört, altı, sekiz. Bütün kenarları yazmış olduk. Şimdi hızlıca uygulayalım. A B arası iki. Sonsuz değerini atayalım ilk önce. Hepsini sonsuz. Sonsuz. A'yı başlangıç düğümü aldık gene. Başlayalım. A B arası iki. sıfır artı ikiden güncelledik. iki. A C arası bir. A C arası bir. sıfır artı birden bir. Burayı da şuraya güncelleyelim. B F arası B F arası beş. iki artı beşten yedi. Burayı da güncelledik. B E arası eksi iki. iki eksi iki daha sıfır eder. sıfır yazdık. C D arası eksi bir. C D arası eksi bir. bir eksi bir daha. Burası sıfır. C F arası iki. C F arası iki. bir artı ikiden üç olacak. üç de yediden küçük olduğu için üç oldu. D E arası yedi. D E arası yedi. Bunu yazmaya gerek yok. sıfır artı yedi yedi eder. yedi de sıfırdan büyük olduğu için yazmaya gerek yok. D F arası D F arası sıfır artı beşten beş eder. beş de üçten büyük olduğu için bunu da yazmaya gerek yok. Şimdi Bellman Ford algoritması her düğümde kimden gelindiği bilgisini tuttuğu için eksi değerler için tekrar geriye doğru bir güncelleme yapmamız gerek. Yani burada D'ye C'den geldiğimiz için tekrar bir geriye doğru gitmemiz gerek. Yani sıfır artı eksi birden eksi bir eder. Eksi bir de birden küçük olduğu için bu değeri güncellememiz gerek. Buraya eksi bir yazdık. Eksi bir yazdık. Şimdi C, C'ye de A'dan gelmiştik. Eksi bir ile biri topladık. sıfır. Zaten o güncellememize gerek yok. Şimdi diğer bir eksi değer taşıyan B, ara, B ile E arasıydı. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız. sıfır artı eksi iki Eksi iki eder. Bu değeri güncellememiz gerek. Eksi iki. Burada da aynı A'da olduğu gibi eksi iki ile ikiyi topladık sıfır. Gene güncellememize gerek yok. E, yani düğümler arası en kısa mesafeyi gene bulmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.